Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün canım öğrencim Zeynep'imin attığı çok güzel iki integral sorusu var. Sorular arkadaşlar acilden bu arada. Haydi gelin bu sorulara başlayalım. F gerçel sayılarda tanımlı ve integrallenebilen bir fonksiyondur. F fonksiyonunun üç dört aralığında grafiği aşağıdaki gibidir. Eşit, arkadaşlar şöyle integralleri vermiş, bu eşitlikleri vermiş. Buna göre diyor f üç artı f dört toplamı kaçtır diyor. Bakın gerçekten inanılmaz bir soru. Neden inanılmaz olduğunu çözünce anlayacaksınız. Şimdi ikiden dörde, üçten yediye f'in integralinin e, toplamı arkadaşlar ona eşitmiş. iki ile yedi arasındaki integrali de sekize eşitmiş. Arkadaşlar integral demek ne demekti? Şey demekti, değil mi? Alan bulmaktı. O zaman e, şey yapalım. Uzatalım bunu. Bakın ben bunu uzattım şu şekilde. Ve şuradan da şöyle uzattım. Neden uzattım? Çünkü sınırlarımız ikiden yediye kadar uzatmak zorundayım. Ee, ben burası temsili bir nokta olan iki noktası seçeyim. Nerede olduğu hiç önemli değil. Şurada da seçebilirdim. Yine önemli olmayacaktı. Ve arkadaşlar yediyi de gelin burada bırakalım. Burası da tam olarak yedi noktamız olsun. Şimdi buradaki alanımıza, şu üçgenin alanına A diyelim. Şu şuradaki ortadaki alana B diyelim. Şu alana da arkadaşlar C diyelim. Şimdi ikiden dörde kadar, ikiden dörde kadar arkadaşlar f'in integrali ikiden dörde kadar olan şu alan değil midir? Yani A artı B. A artı B. Sonrasında üçten yediye kadar, üçten yediye kadar da B artı C değil mi arkadaşlar alanımız? B artı C. Bu arkadaşlar alanların toplamı ona eşitmiş. Yazdım. ikiden yediye kadar alan, ikiden yediye kadar olan alanlar arkadaşlar A artı B artı C. Kaça eşitmiş? sekize eşitmiş. Arkadaşlar ben bu iki eşitliği birbirinden çıkartırsam B'yi kaç buluyorum arkadaşlar? iki buldum. B'yi iki bulduktan sonra derim ki şu alanımız ikiye eşittir. Ben buradan f üç artı f dörde nasıl gidebilirim? Şuradan gidebilirim arkadaşlar. Bakın üç ile dört arasındaki şu alan aslında bir yamuk alanı değil mi? Aynen, yamuğun alanını nasıl buluruz? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Alt tabanımız arkadaşlar şu uzunluk f üçe eşit. Üst tabanımız arkadaşlar şu uzunluk f dörde eşit. Evet, yüksekliğimiz arkadaşlar üç eksi dörtten bir olduğu için bir ile çarpıyoruz. Bölü iki. Bu alanda arkadaşlar B'ye eşit olduğu için B'yi de iki bulduğum için ikiye eşittir. ikiyi de buraya çarpı olarak gönderirsem iki çarpı ikiden cevabımız kaç gelir? dört gelir. Yani f üç artı f dördü dört olarak bulmuş oluruz. Diyorum ve ikinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuz da arkadaşlar burada. Sorumuzu bir okuyalım. Yorum sorusu güzel bir yorum sorusu yalnız. F A B aralığında integrallenebilir bir fonksiyondur. A'dan B'ye fx dx sıfır olduğuna göre buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Arkadaşlar bakın bir integralin e, integral almışız A B aralığında ve sonucu sıfıra eşitmiş. Şöyle düşünebiliriz. Bakın A B aralığını arkadaşlar A ve B hakkında bir bilgi vermediği için e, şu A, şurası A noktası, şurası B noktası olarak kabul edebilirim. Değil mi? A noktasında integrali şöyle çizersem, bakın böyle çizdiğimde bu integralin sonucu A B aralığındaki fx'i ben nasıl buluyordum? Şu altında kalan alanı bularak, değil mi? Şu al, bulduğum integral şu altta kalan alanı veriyordu. Ve arkadaşlar burası da alan yukarıda olduğu için her zaman ne olmak zorundaydı? Pozitif olmak zorundaydı. Yani bu şekilde bir fonksiyon e, olur diyemeyiz. O yüzden e, başka bir şey düşünelim. Gene başka bir grafik çizdim. Burası gene A noktası olsun. Şurası da B noktası olsun. Burada arkadaşlar e, f fonksiyonu ben nasıl çizeyim? Şöyle çizeyim. Bakın şuradan şöyle gelsin. Şöyle gitsin. E, buradaki arkadaşlar A'dan B'ye f'in integralini bulmak için ne yapıyorduk? E, şu alanla şu alanın toplamı bize neyi veriyordu? Bu integralin sonucunu veriyordu. Fakat arkadaşlar burası x eksenin altında kaldığı için burayı ben nasıl alıyordum? Negatif alıyordum. Burayı pozitif alıyordum. Bunların toplamları arkadaşlar ne gelebilir deriz? Sıfır gelebilir deriz. Doğru mu? Aynen öyle. Sıfır gelebilir. Ee, başka nasıl düşünebiliriz arkadaşlar? Ee, sol e, x eksenin altında olarak düşünebiliriz. Onu da gelin şurada göstereyim. A ile B'yi şurada aldım. Burası A, burası B. Bunlar temsili sayılarımız arkadaşlar. X eksenin altında kalan bir e, grafik çiziyorum. Bakın çizdim. Bu integralin sonucu aslında şu alan değil midir? Evet. Ama arkadaşlar bu x eksenin altında kaldığı için bu integralin sonucu her zaman ne çıkar? Negatif çıkar. Bakın şu integralin sonucu her zaman ne çıkıyordu? Pozitif çıkıyordu. Yani ben bu şekilde ya da bu şekilde çizdiğimde hiçbir zaman şu integralin sonucu sıfıra eşit olamaz. Ben bunu görüyorum değil mi? Yani o zaman nasıl bir yorum yaparız? Ee, kesinlikle altta kalan bir alan olacak, üstte kalan bir alan olacak ki bunlar hatta birbirine eşit olsun ki bunlar arkadaşlar eşit olunca artısı eksi, eksilisi birbirini ne yapsın? Sıfır yapsın diye şeklinde bir yorum yapabiliriz. Birisi altta birisi üstte kalması için arkadaşlar bu integralin kesinlikle en az bu aralıkta bir kere ne yapması lazım? X eksenini kesmesi lazım. Yani buradan arkadaşlar cevabımızın D seçeneği olduğunu görebiliyoruz. Ee, şimdi bakın bu bizi cevabımızı karşılıyor. Diğerlerinin neden olmadığını gösterelim. Ee, ben bunu şu şekilde çizseydim artan olmadığını göstereyim. Bakın A aralığı, şurası B aralığı olsun. Ben bunu şöyle başladım. Şöyle bir şekilde grafiğimi çizdim. Şu alanların toplamı arkadaşlar gene sıfır yapıyor. Fakat bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Azalan bir fonksiyon. Gördüğünüz üzere artan olmak zorunda değil. Arkadaşlar bu fonksiyonun tek fonksiyon olmadığını da görüyorsunuz değil mi? Yani e, şeye göre, orijine göre simetrik olmayan tek fonksiyon olmadığı da bariz.
Periyodik bir fonksiyondur. Arkadaşlar bakın periyodik fonksiyon olmak zorunda değildir. Ee, yani neden olsun ki? Yani öyle bir şart, kural, kuralımız yok. Arkadaşlar birebir fonksiyondur diyor. Onu da başka bir şekilde göstererek olmadığını göstereyim. Mesela şurası A, şurası B noktası iken birebir olmadığını göstermek için ne yapabilirsiniz? Şuradan başlatırım fonksiyonu. Şöyle geldi. Şöyle geldim. Bakın şu alanla şu alan birbirine eşitse eğer bu integral sonucu gene ne gelir? E, sıfır gelir. Ve ama e, birebir olmaz. Çünkü mesela şu noktadaki değerle şu noktadaki değerlerimiz ne geldi? Aynı geldi. Birebir olmak zorunda mı? Asla değil. O zaman E şıkkının olmadığını da gösterdik. Cevabımız buradan ne geldi? D seçeneği gelmiş oldu. Gerçekten e, yıldız koyuyorum soruya. Çok güzel bir yorum sorusu olmuş. Herkese e, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.